Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeden min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. El-evvelu Allah vel-ahiru Allah vel-zahiru Allah vel-batinu Allah. Femen kana fi kalbihi Allah femu'inu fi'd-dareyni Allah. Ve men kana fi kalbihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dareyni Allah. La ilahe illallah Muhammedun sadıkul va'dul emin. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Femen kana fi kalbihi Allah femu'inu fi'd-dareyni Allah. Kimin kalbinde Allah varsa, kimin kalbinde Allah'ın dini olan İslam varsa Allah Azze ve Celle onun yardımcısıdır. Hem bu dünyada hem de ahirette. وَمَنْ كَانَ فِي قَلْبِهِ غَيْرُ اللّٰهِ فَخَصْمُ فِي الدَّارَيْنِ Allah. Kimin de kalbinde Allah yoksa, kimin de kalbinde Allah'ın dinine yeri yoksa onun hasmıdır, onun düşmanıdır Allah. Hem bu dünyada hem de ahirette. Rabbim kalbine Allah'ı ve Resulünü koyan kullarına eylesin. Değerli Müslümanlar, bugünkü konumuz Kari'a suresinin tefsiri. Dilimizin döndüğü kadar inşallah bizim yaşantımıza yön vermemiz için Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla bize gönderen Allah azze ve celle'nin kitabı ve içerisinden bir sure Kari'a suresi. Biz Müslümanlar bu kitabın içerisindeki her bir ayet bizim hayatımıza yön vermemiz için bize gönderilen bir yasadır, bir kanundur. Bundan dolayı Kari'a suresini inşallah okuyacağız. Allah Azze ve Celle bu sürede bize neyi ifade ediyor, neyi emrediyor, bizden neyi istiyor, neyi anlatıyor. İnşallah dilimizin döndüğü kadar anlamaya çalışacağız beraber. Allah Azze ve Celle Kari'a suresinin Arapçasında şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. El-Kari'atu mel-Kari'a ve ma edrake mel-Kari'a yevme yekûnun nâsu kel-ferâşil mebsûs ve tekûnul cibâlu kel-ihnil menfûş فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ. Sadakallahul azim. Allah Azze ve Celle ismini verdiği bu Kari'a suresinin Kıyametin bir ismi olarak müfessirler Kari'a kelimesinin kıyametin bir ismi olarak bize naklediyor. Kari'a şiddetli, kalpleri yerinden sökecek, kulakları patlatacak anlamına gelen bir an anlamına geliyor. Kari'a aniden gelip çarpan ve insanların aklını alan ve insanları korkudan ne yapacağını şaşırtan ve hamile kadınların düşük yaptığı o anı anlamına geliyor. Kıyamet dehşet verici halleriyle kulakları çatlatan, kalpleri yerinden söken. Bu söylediklerimin hepsinin toplamı müfessirler tarafından Kari'a anlamına, kelimesinin anlamı olarak tefsir edilmiştir. Kıyamet gününde o kalplerin yerinden çıkacağı, o insanların sağa sola kaçıştığı ve suçluların korkudan ne yapacağı, cezalandırılacağı o anı beklemelerinden dolayı ne yaptığını bilmedikleri o ana Allah Azze ve Celle Kari'a diye isimlendirmiş. Değerli Müslümanlar, Allah Azze ve Celle bu sürede Allah Azze ve Celle kıyametin bazı tafsirlerinden bize bazı sahnelerini anlatıyor. İnşallah dilimizin döndüğü kadar anlatacağız. Siz de iyi dinlerseniz hep beraber inşallah bugünden sonra hayatımızı Allah'ın ve Resulullah'ın istediği gibi yaşamaya çalışalım ve bir yön verelim. El-Kari'a. Birinci ayet El-Kari'a. Yürekleri, kalpleri hoplatan büyük felaket. Mel-Kari'a. Nedir biliyor musun? Allah Azze ve Celle soruyor. Nedir biliyor musun? Bu kalpleri yerinden çıkaran, o kulakları patlatan o şey nedir biliyor musun? وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ. Nereden bileceksin ki? Sen o günü, o kıyamet gününü, o kalpleri parçalayan, kulakları patlatan, o korkudan insanların ne yapacağı o günü nereden bileceksin ki? وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ. Nereden bileceksin? Eğer Allah bildirmezse, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bildirmezse nereden bileceksin? Allah bunu söyledikten sonra bize bildiriyor. Nereden bileceksin diyor ve devam ediyor. Ne diyor? يَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْسُوسِ.
O gün insanlar yevme yekunun nas, o gün insanlar kel ferâşil mebsûs, küçük kelebekler gibi ne yapacaklarını bilmeyerek sağa sola kaçacak, kaçacaklar. Allahu Ekber. Küçük kelebekler gibi kel ferâşil mebsûs. Feraşe kelimesi Arapçadan kelebek demek. O gün o dehşet anında o kalplerin yerinden söküldüğü, o Allah Azze ve Celle'nin insanların kulaklarını patlattığı o gün diyor ki insanlar kelebekler gibi sağa sola kaçışacaklar. Diyor ki feraşe, geceleri ışığın etrafında uçuşan, ateşin etrafında uçuşan ufak kelebekler nasıl ki ateşe düşüyor, ne yaptığını bilmiyor. Allah bundan dolayı diyor ki insanları kelebeğe benzetmiştir. Feraşeye benzetmiştir. Çünkü kelebekler ışığı gördüğü zaman etrafında, ateşi gördüğü zaman etrafında uçuşur. Allah Azze ve Celle insanları da o kelebeğe benzetiyor. O kıyameti bizim anlattığımız gibi değil. Bizim burada okuduğumuz gibi değil. Allah Azze ve Celle o günün dehşetini ancak Allah bize yaşatmasın, yaşarsak öğreneceğiz. Biz de diyoruz ki yaşamadan önce gelin tedbir alalım. Yaşamadan önce, o kelebekler gibi kaçışmadan önce gelin tedbir alalım. Kur'an ve sünnete göre hayatımıza yön verelim. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, sahabesine, tabiine, etba tabiine göre hayatımızı ikame edelim. Ve ondan sonra diyor ki işte o gün, kıyamet günü öyle dehşetli bir gündür ki insanlar korkudan etrafa yayılmış kelebekler gibi olurlar. Bu uçuşan, kaçışan, o gün korkudan ne yapacağını bilmeyen insanlar da Allah Azze ve Celle onları kelebeğe benzetmiştir. Çünkü kelebekler de ateşin etrafında dönerken ne yapacağını bilmiyor, ateşe düşüyor. Allah o günün dehşetinden bizi muhafaza eylesin. İnsanlar mahşer alanına çağrıldıkları zaman çağıran davetçi Allah Azze ve Celle'ye doğru koşuşmaya başlarlar. Perişan, zayıf, bitkin, ne olacaklarını bilmiyorlar. Ve bu şekilde zayıf olan insan Allah Azze ve Celle'nin davetçinin çağrısına icabet edecekler. Ben gelmiyorum, benim işim var diyemeyecekler. Orada Allah Azze ve Celle kendileri çağırdığında herkes makamı ne olursa olsun Allah Azze ve Celle'nin huzuruna gelmek için kaçışacak.
Bugün Allah Azze ve Celle'ye kafa tutanlar, Allah Azze ve Celle'ye isyan edenler, Allah'ın helal ve haramını dikkate almayıp kafasına göre yaşayanlar, orada ne yaptıklarını bilmeyerek Allah'ın huzuruna koşacaklar ve akıbetlerini bilmediklerinden dolayı bu kendilerine iki kat azap olacak. Bu kıyamet sahnesini değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde bize anlatmıştır. İbrahim suresinde, Zilzal suresinde birçok yerinde bize ne yapmıştır? Anlatmıştır. Allah Azze ve Celle İze zulziletil ardu zilzalaha. Biliyorsunuz o ayeti, o süreyi. Diyor ki o yeryüzü sallanıp sarsıldığı zaman ve ahracetil ardu eskalaha. Diyor ki yeryüzü kabirlerin içerisindeki yatan insanları yeryüzünden dışarı fırlattığı zaman ve kâlel insanu mâ leha. Ve o dışarı fırlayan insanlar ne oluyor bu yeryüzüne? Bizi neden fırlattı? Diye birbirine söyleyecekler. Kabirin altında, yerin altında yatan insanlar dışarı fırladığı zaman birbirlerine bu yeryüzü ne oluyor? Bizi neden dışarı fırlattı? Diye birbirlerine söyleyecekler. Ama iş işten geçmiş. Çünkü bir insan öldüğü vakit onun kıyameti kopmuştur. Bir insan öldüğü vakit onun amel defteri kapanmıştır. İşte biz de diyoruz ki ölüm bizi yakalamadan, ölüm bizi bulmadan Allah'a kul olalım. Muhammed'e ümmet olalım sallallahu aleyhi ve selleme. Sahabeyi örnek alalım. Ancak bu şekilde yaparsak kurtuluşa erebiliriz. Yoksa halimiz perişan. Başka bir ayeti kerimede İbrahim suresi وَتَرَى الْمُجْرِم۪ينَ يَوْمَئِذٍ مُقَرَّن۪ينَ فِي الْأَسْوَادِ. O mücrimler Allah'ın huzuruna zincirlere vurulmuş bir şekilde çekilecekler. Allahu Ekber. Allah'a kafa tutanlar, şu an Müslüman olduğunu iddia edip Allah Azze ve Celle'ye değil de kendi nefislerine göre hayatlarını tatbik edenler, bugün Gazze'deki kardeşleri paramparça olurken Amerika'yı dost edenler, bugün Gazze'de kardeşleri köpekler, kediler tarafından parçalanırken İsrail'i dost edinenler, vallahi zincirlere vurulmuş bir şekilde ateşe atılmak üzere Allah'ın huzuruna getirilecekler. Ve Allah diyor ki sarabiluhum min katranin ve tahşe vucuhahumun nar. Onların elbisesi ateştendir ve yüzlerini ateş saracak.
Öyle bir günü anlatıyorum. Öyle bir günden bahsediyorum. Diyor ki bütün peygamberlerin, günahsız olan bütün peygamberlerin kelamul enbiya yevme izin Allahümme sellim sellim, Allahümme sellim sellim dediği o günden bahsediyorum. Bütün peygamberler Allah'ım bugünün dehşetinden bizi selamette kıl diyecek. Peki biz ne yapacak? Biz ne yapacağız? Kardeşlerimizi yalnız bıraktık mı? Bir parça ekmeği bir parça suya muhtaç ettik mi? Ve bunların vebalini Amerika'yı ve İsrail'i dost edinenler vallahi yarın cehenneme atılmak üzere zincirlere vurulmuş bir şekilde Allah'ın huzuruna getirilecekler. İşte o zaman koruma yok. İşte o zaman kanun yok. İşte o zaman hakim de, hüküm veren de, şahit de Allah Azze ve Celle. Bizi bu duruma düşüren, bizi bu duruma getiren, menfaat için, maaş için, rahatlık için, saraylarda yaşamak için insanları kıtır kıtır kesmelerine göz yumanlar. Vallahi yarın kıyamet gününde en başta ben sizden şikayetçi olacağım. Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Öyle bir günden bahsediyorum değerli Müslümanlar. Öyle bir günden bahsediyorum ki vallahi kimsenin kimseye faydası olmayacak. Anne oğuldan, oğul anneden, baba çocuğundan, herkes birbirinden kaçacak o gün. O günden bahsediyorum. Kıyamet gününden. Ve beşinci ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْاِحْنِ الْمَنْفُوشِ. Allah Azze ve Celle bu ayetin mealinde diyor ki dağlar وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْاِحْنِ الْمَنْفُوشِ. Dağlar o günün şiddetinden Allah Azze ve Celle'nin o celil olan Allah'ın dehşetinden yün gibi olacak. Rengarenk yün gibi olacak. Şu gördüğünüz dağların hepsi yün gibi, pamuk gibi olacak. Çünkü Allah dünyayı garbura çevirecek. O güne hazırlanın. O kıyamet gününe hazırlanın. Ve Allah Azze ve Celle ayetin devamında diyor ki فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Eğer o gün amelleri tartıda ağır basan, salih amelleri tartıda ağır basanlar Allah Azze ve Celle tarafından فَهُوَ ف۪ي عِيشَةٍ رَادِيَةٍ. Razı oldukları bir hayat onlara verilecek. Razı oldukları bir hayat, ebedi bir hayat, cennet onlara verilecek. Ve o bir ayeti kerimede değerli kardeşlerim, وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, ve salih amelleri günahlarından hafif kalan veya günahları salih amellerinden daha ağır basan o insanlara da فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ, onların anasıdır Haviye. Değerli kardeşlerim, bugün baktığımız zaman Haviye kelimesi bütün müfessirlerin, bütün müfessirlerin icma ettikleri kafirlerin, müşriklerin, günahkarların yuvarlanarak düştüğü cehennem çukurlarından bir tanesi Haviye. Ve Allah fe ummuhu haviye diyor. Onların anasıdır Haviye. O kafirlerin, o müşriklerin, o kafirlere yardım eden, o müşriklere yardım eden o insanların yuvarlanacağı yerlerdir diyor Haviye. Ve fe ummuhu haviye, o kafirleri nasıl bir anne çocuğunu sarar diyor. Nasıl ki bir anne yavrusunu kucaklar, işte onların annesidir. Onları kucak, kucaklayacak yer olan ismidir Haviye diyor. Cehennemde bir çukur. Kim için? Kafirler, müşrikler ve onların dostları için. Allah diyor ki onları kucaklayacak olan Haviye'dir. Ve Allah Azze ve Celle bir sonraki ayette diyor ki وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ. Şimdi değerli kardeşlerim, bu ayete, bu ayete geçmeden önce hani dedik ya فَأُمُّهُ haviye. Yani o kafirleri o cehennem haviye, o haviye isimli cehennem çukuru kucaklayacak ya. Orada kimsenin kimseye üstünlüğü yok. Kimsenin kimseye üstünlüğü yok. Onların hiçbirinin himayesini altına alacak kimsesi de yok. Çünkü Allah Azze ve Celle bize gönderdiği kitabında ne diyor? فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim zerre kadar hayır işlerse karşılığını alacak. Kim de zerre kadar kötülük işlerse onun karşılığını bulacak. Bundan dolayı işte ben niye ateşe atıldım? İnsanlar diyemeyecek.
Buradan ne yaparsan onun karşılığını Allah, adil olan Allah orada sana verecek. Kimse kimsenin hakkına girmesin. Kimse bir kardeşine zulmetmesin. Kardeşleriniz birbirinizi Allah için sevin. Birbirinize karşı yumuşak, kafire karşı sert olun diyor Allah. Bugün biz birlik ve beraberlik içerisinde olmadığımızdan dolayı bir avuç Yahudi, bir avuç kafir Müslümanları dilim dilim doğruyor. Öyle bir katliam yapıyor ki Müslümanlarda çıt yok. Neden? Çünkü Müslümanların başındaki insanlar subhanallah koltuklarına sanki dersin beş yüz iki tane yapışmış. O koltuklar kurtarmayacak. Allah vaadini tamamlayacak. Allah vaadini tamamlayacak. Ama o Müslümanlara yardım etmeyenler, o Müslümanları ölüme terk edenler, o Müslümanları aç, susuz bırakmak, bırakanlar Allah'a yarın hesap verecek. Ve Allah Azze ve Celle وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ. Bir daha soruyor. Sen nereden bileceksin? O haviye, o ateşi nereden bileceksin? Doğru, biz nereden bileceğiz? Ve Allah o ateşi bize tarif ediyor. Narun hamiye. O ateş hem de sıcak. Çok sıcak bir ateş. Allah Azze ve Celle onu öyle bize tarif ediyor ki, onun gönderdiği Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o ateş hakkında inşallah bir iki hadis okuyup dersimi sonlandıracağım. Hamiye diyor, kızgın ateş demek. Ne kadar yakıcı olduğunu Allah Azze ve Celle bize bildirdiği gibi sahabe sizin bu dünyada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabeyle otururken sizin bu dünyada yaktığınız ateş cehennem ateşinin yetmişte biridir diyor. Bir parçasıdır. Cehennem ateşi, o haviye dediğimiz ateş bu dünyada yaktığımız yetmiş ateşin, o cehennem ateşine yetmişte biri. Yani düşünün, yetmiş derece, yetmiş kat daha yakıcı. Bugün biz burada yakılan ateşi elimizi dokundurabiliyor muyuz? Kesinlikle. Ufak bir sıcak suyu dökülüyor. Birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece yanıklar oluşuyor. Ve bu gördüğümüz ateşin yetmiş kat daha yükseği, daha şiddetlisi, daha etkileyicisi. Cehennem ateşi. Allah bizleri muhafaza eylesin.
Allah Azze ve Celle bizi cennet ehline eylesin. Allahümme ecirna minen nar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ateşin yetmiş parçada bir tanesi dünyadaki ateşten bahsederken sahabe diyor ki Ya Resulallah, Allah Azze ve Celle insanları cezalandırırken bu dünyadaki ateşten mi cezalandıracak? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, hayır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki cehennem ateşi dünya ateşinin altmış dokuz kat daha etkili, daha yakıcı bir ateşidir. Bunu düşünün. Sahabe hayret içerisinde soruyor, ya Resulallah, insanları Allah dünyadaki ateşle mi cezalandıracak? Hayır diyor. Cehennemdeki ateş dünya ateşinden altmış dokuz kat daha şiddetli. Bir tefekkür edelim Müslümanlar. Allah rızası için bir tefekkür edelim. Bizim eğer salih amellerimiz ağır basmazsa, eğer biz gerçekten Allah'a ortak koşarak, Allah'a kafa tutarak, Allah'a küfür ederek eğer canımızı teslim edersek bize kim yardım edecek? Allah bize o gün yardım eylesin. Allah Azze ve Celle ayaklarımızı dini İslam üzeri sabit kılsın. Son olarak değerli kardeşlerim, yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Cehennem, Ya Rabbi, Allah Azze ve Celle yalvarıyor. Diyor ya Rabbi, sana yalvarıyorum, bana fırsat ver, nefes alayım. Ve Allah Resulü devam ediyor. Diyor ki Allah Azze ve Celle cehenneme yılda iki defa nefes alması için fırsat veriyor. Her sene iki defa Allah Azze ve Celle cehenneme nefes alması için fırsat veriyor. Ve diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bir yaz bir de kış olmak üzere iki defa Allah cehenneme nefes alması için, için izin veriyor. Bunlardan yazın birkaç hafta önce yaşadığımız o sıcaklar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, en sıcak olan dönemi, kışın ise zemheri soğuğu dediğimiz o soğuklar, işte yılda iki sefer Allah Azze ve Celle cehenneme nefes alması için fırsat veriyor. Siz düşünün, birkaç hafta önce yaşadığımız ve şimdiye kadar yaşadığımız elli iki elli beş derece o sıcaklık, bir de kışın o zemheri soğuğu, o dondurucu soğuk. İşte Allah yılda iki sefer hem yazın hem kışın cehenneme nefes alması için fırsat veriyor diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah Azze ve Celle bizi cehennem ateşine muhafaza eylesin. Rabbim hakkı hak bilip hak üzere yaşamayı, batılı batıl bilip ondan uzak durmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim ayaklarımızı dini İslam üzere sabit kılsın. Ancak Müslümanlar olarak ölmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim Allah'ın dini olan İslam'ı yeryüzüne hakim kılmak için çalışan Müslümanlardan, muvahhidlerden, mücahitlerden eylesin. Allah hepimize razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ilek. Allah hepinize razı olsun.